Yiğidim yiğit, olmasın hayat, yanık türkülere vurmayın beni. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız kendi halinde. Biz daha seninle Ahmet'te on gözlü köprüye karşı acı dolu melodiler eşliğinde duygulanacaktık. İshak Paşa Sarayı'nda Ağrı Dağı eteklerine karşı kaçak çay içecektik. En önemlisi sana kaçak türküler söyleyecektim. Sana dedim ki gitme. Hatırlıyor musun sana? Sen benim özgün müziğimsin diyordum. Çünkü özgün müzik acıyı, sevdayı, aşkı, özgürlüğü barındırır. İlk dinlediğinde hangi duyguyu veriyorsa en son dinlediğinde de o duyguyu verir. Tadı hiç değişmez. Senin bendeki olan acın gibi sevdan. Çok şey söylemek isterdim. Çok şarkı söylemek isterdim veya yazmak isterdim. Ama şimdiki söylediğim şarkıdaki sözlerden ibarettir her şey. Tutuşur dizelerim. Geceleri inen, inen sessizlik, umarsız açan eski yaradır. İşte yine yükseldi duvarlar, etme gözlerim, koru kendini. İşte yine Selvi duvarda etme gözlerin, koru kendini.